Bir de orada. Çatı gösterdi. Sana da bay bay. Lan oğlum ben seni kaçıncıya bayıyorum. Var mı benim buraya gelen? Oo, benim buraya gelen yok tabi. 15 kişiye yakın var burada. Hemen şuradan bir güzel bir silah. Pompalı olmaz. Yakın indi adamlar. Hem sağ evim var hem sol evim. Hadi abi silah ver, yaklaşıyor adamlar. Yok, pompalıyla dalacağız. Ama pompalı olmaz demiştim. Kardeşim kusura bakma, oldu be. Yukarıda biri var. Yatıyordu. Headshot mı vurduk ona? İki tane mermi yedik. Arkamda biri var galiba. Şundan silah almam lazım. Bir dakika. Heh, sal beni bir ya. 7 mermim kaldı. Bak hala atıyor. Oğlum ben burada adam baymadım mı şimdi? Nereye kaçtı o? Onda akrep mi bir şey vardı. Allah Allah. Sıkar alalım. Oradan 30 mermi almıştık. Heh, geldi. Güzel, altı evdeki de geldi. Uğraştırmadı bizi. Oo, daha burada bir sürü kill var gibi. Hem önüm var hem yolun karşısı var galiba. Gördüm biri tepeye tırmanıyordu. <clears throat> Kaçırdık onu. Şu önümdekilere bakayım ben. Buna da bir iki mermi.
Seni bitirelim. Silahını alırım. Ama arkadaşı geldi. Bu da gitti. Yolun karşısı kalmış olabilir bir iki kişi. Gördüm. Kaçıyor. Aha, buna da bir iki mermi. Bugün şanslı günümdeyim herhalde. Nereye gitti bu ya? Ha, orada. Kimi kimsesi yok herhalde. Kerem Ocak'tan sana da iki mermi kardeşim. Okul dolu. Önümde biri var. Ay, cık. Ne güzel çıktı öyle ses. Onu çaldırmadan alalım. Çatıdaydı galiba onlar. Bir bomba atayım. Ona lan bomba elime yapıştı. O 244 pingim çıktı. Şu an 60 diyor. Bir daha çıkmazsa. Neyse oynayalım bakayım. Headshot vurdum. Bir mermiye gidecek. Aynen. De bu tek değil de galiba ya. Aynen, aşağıda biri var. O Toki de var. Yo, bu bot. Şurada 8x vardı, onu almam lazım. Yukarıda da biri var. Aa, ağaçta biri var. Yo, bu da zarar. Şu 8x alıp Toki oynamam lazım.
Güzel kar 98 de var. Kaskım 2, onun için yani pek göstermemeye çalışıyorum. Tam da yerlerini göremedim derken bir de araç geldi oraya. O güzel araç açıkta duruyor. Sabit dur. Hadi be. Abi çok kötü attım spreyleri ya. Abi bir iki tane düşürdük ama ne bileyim. Hepsini çok rahat vurabilirdim. Şu çatının kenarındaki demirlerden dolayı oturarak atamadım. Neyse ben içeri gireyim. Fazla zorlamayayım şansımı. Ha, gördüm birini çatıda. Orada gösterecek inanıyorum. Biri sol alt, biri de orada. Sol alta bay bay. Bu adamı ikinciye düşürüyorum. Çatı gösterdi. Sana da bay bay. Koç Yazıt. Yizit. Bunlar bot vurdu herhalde arkada. Ben sabaha kadar bayarım böyle bunları. Ama sonuç yok. Ha, geldi çatıya tekrar. Hadi göster son bir kez daha bayayım seni. Çok yakındı be. Kaskı 3'müş şanslı. Headshot'ı yedi ama. Hop, bu adamı üçüncüye bayıyorum. Bir daha bayarsam tutamayacaklar. Şunların tekerini alayım da ben. Çünkü alan dışılar. Gideyim bunların üstünde güzel bir yer alayım.
Şöyle tepeden tam arabayı görecek bir açı. Tabii beni de fark etmemeleri lazım. Çatıda var bir iki kişi. Ama yok, ateş etmeyeceğim ki fark etmemişlerdi zaten beni. Şimdi bunu baysam bir işe yaramayacak. Kaldıracaklar gene. Bu sefer arabaya çıkmayacaklar. Evet, geliyorlar. Sislediler falan. Çalıştırdı. Ama bir kişi erken ateş ettim ya. Hepsinin binmesi lazım. Lan oğlum, ben seni kaçıncıya bayıyorum. Yeter artık. Alan da vurmaya başladı. Bir daha binaya gireceklerini sanmıyorum. Bunlar koşa koşa gitmeye çalışacak. Aynen. Ben gideyim basayım bunları. Aa, geldi, kaldıramadılar. Yolda yakalarım ben bunları. Hemen şuradan bakalım. Açıkta koşturan var mı? Yok gibi. Binaların etrafında olabilirler hala. Sağdan mı gittiler acaba? Lan yapma be. Of. Kendimi salak gibi hissediyorum şu an. Adam benim arabayı aldı kaçıyor. Lan var ya. Kankam arkadaşını bırakmışsın burada. Olur mu öyle? Vallahi adam bizim arabayı aldı yürüdü. Araba geliyor.
Aha hadi lan eve. Koç Yizit. Bunlar Toki'deki adamlar. Ve o Toros da benim Toros'um. Şu drop'u alalım bari ya. Belki bir AVM falan alırız diyecektim de. Ya burası çok kötü. Buradan acil çıkmam lazım. Tamam tamam oğlum tamam sakin. Oynayacağım ben sizle. Sakin. Vallahi gidiyorduk ha. Şimdi gelin bakalım. Uy. Çok rahat vurabilirdi benim. AVM'si de varmış. Kankam yalnız öyle değil. Böyle ateş ediliyor ama kaskın uçmuş. Tabii bizim AVM'miz olmadığı için sana da bir headshot. Body değil, headshot vuracaksın, headshot. Yoksa ölmem. Aa, o AVM bende olaydı. Şu canımızı dolduralım ki bir body'ye gitmeyelim, AVM body'sine. Aynı yerden göstermek istemiyorum. Ama bunların sonuncu adamı nerede? İki kişi oradaydı. Buradan açım yok. Tekrar aynı yerden bakacağız mecburen. Aa, bak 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 bana açı alıyor. Bu sefer de ben body vurdum. Demek öyle bana açı alıyorsun. Ha ben de sana alıyorum o zaman. Hadi bakalım. Gördüm geliyor. O beni görmedi. Sesimi de almadı sanırım. Lan oğlum o nereden çıktı? Sağda da biri var. Bunlar anlaşıp gelmiş. Sol geliyor. Solu bitirmem lazım. Yes be. Bir an çok hop hop hop. Bir geri yapsam daha iyi olacak. Ben çok sıkıştığımı düşünmüştüm ama şu an rahatladım. 1 vs 1 kaldık bombacı mülayimle. Kankam patlara bomba elinde.